Şşş. Gel. Gel buraya mama. Gel. Gel. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Dedemin köpeği yine bize geçit vermiyor. Gel. Kobra kabarttı tüyleri. Şimdi arkadaşlar burayı zincirle geçiyorum. Çünkü ee, şimdi temas ederler. Dedemin köpeği çok agresif bir köpek. Kim oğlum? Ay. Gidelim birazcık. Gezelim. Haydi. Devam edin. Hadi gençler. Devam et. Ah be kızım be gel. Allah Allah. Ya kobranın peşinden gitsene sen ya. Kobra seni çekiyor, gitmiyorsun. Gel. Ay, gel buraya. Gel buraya. Kobra hadi buraya. Gel. Burada bir patika izi var arkadaşlar. Muhtemelen köpekler işaret bıraktı. O yüzden gel. Gel. Bu ne? Keçi kafatası. Dur lan öyle şeyler yapma. Ya var ya. Mamba. Of kızım of ya şu Uğur abi o kadar çok iyi anlıyorum ki. Yemin ediyorum var ya. Yazın. Orada yok köpeğini salma yok. Abi zor, gerçekten zor ya. Gel buraya. İşte ben de onu yaşayacağım yakında yani. Yakında derken şu an bile yaşıyoruz yani. Yok zincirle çıkartıyorum falan filan. Yani <clears throat> kışın onun orası zor oluyor şey anlamında. Yani kar yağıyor, şey yapıyor. Ama gerçekten rahat oluyor. Yani benim de burada aynı şekilde. Benim burada yaz kış aynı sıkıntı olacak. Çünkü burası öyle gelip geçer bir şey değil. Koyun getirip götürmüyorlar çünkü. Evet. Gel.
Haydi. Beş buçuk aylığı geçti Mamba. Kobra da beş buçuk aylık diyebiliriz. Gerçekten. Tosunum. Yani bunları nasıl zapt edeceğiz bilmiyorum arkadaşlar. Evet, bizim mekanımıza geldik. Burada. Gel. Artık biraz daha şey arkadaşlar, yavrular büyüdükçe işte koku e, şeyleri artıyor. Yani hangi kokuda duruyor, durmuyor. İşte başka köpek kokularında duruyorlar. Dikkatli dikkatli kokluyorlar. Kobra işte yaşına geldikten sonra herhalde oluyor. Karong da öyle olmuştu. E, ayağını kaldırıp <clears throat> işemeye başlayıp pati çekmeye başladığında bize bir görsel şölen sunacak. Bakalım Mamba yapacak mı onu? Yıldız, yıldız gibi Mamba yapacak mı? Ya Mamba'nın ayağı kötü oldu arkadaşlar ya. Yani öyle bir acısı macısı yok, öyle topallama falan yok ama patlak verdi işte. Proteinden patlak verdi herhalde. Kobra, pardon. Yavaş yavaş çevireceğim arkadaşlar kamerayı. Birden çevirince sizin başınız dönüyor biliyorum. Yani yavaş yavaş çevireceğiz. Ee, bir tartım yapamadım arkadaşlar ya. Bir tartım yapmak istiyorum. Ee, Mamba ile Kobra arasında şu anda aşağı yukarı üç dört belki de beş kilo olabilir. Kobra daha ağır. Şöyle bir kucağıma aldım. Gerçekten ağır. Gerçekten ağır maşallah. Şeye göre. Neydi onun ismi? Nereden geçtiniz lan? Şşt, hadi. Gel buraya. Mamba'ya göre ağır arkadaşlar kobra. Dedemin köpeği çok agresif ya. Dedemin köpeği dehşet bir agresifliği var. Videoyu çekmeden önce şey yaptık. Neydi onun ismi? Gittik. Kemik verdim ben.
Ee, kemiği veriyorum. Bir şey yapmıyor. Arkamı dönüyorum. <laughs> Saldırıyor. Öyle bir şeyi var. Benim gideceğim yer orası arkadaşlar. Şu tarlayı geçtikten sonra. Gel. Kobra Paşa. Kobra Paşa. Kobra Paşa. Şurada ne oldu lan senin? Kulağındaki dikişler hala duruyor arkadaşlar. Bu dikişler ne zaman atar ya? Kulak dikişleri. Mambanın kuyruk maşallah çok güzel oldu. Kobranın kuyrukta herhangi bir şey yok. E bakın böyle kamerayı yandan çaprazdan yaklaştığım zaman köpekler dev gibi çıkıyor. Burada da hiç çıkmamış ya bir şey. Ne gördüm lan? Oo. Arkadaşlar kobra bir şey gördüğünde kuyruğu dikiyor. Kobra bir şey gördüğünde kuyruğu dikiyor. Onu fark ettim. Şimdi böyle sarsılmalarda da benim telefon çok düzgün şey yapamaz. <clears throat> Bakalım inşallah iPhone'a geçiş yapacağız ya. Kim onu mu? Kobra kuyruğu dikiyor arkadaşlar. Kobra kuyruğu dikecek. Yavaş yavaş kobra kuyruğu dikecek. Saksanlar, kargalar uçuyor. Buralarda köpek karşımıza çıkabilir. Buralarda köpek karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Çıktı bile. Bakın orada siyah bir köpek. Tarlada. Kobra gördü. Kobra gördü köpeği. <laughs> Kobra gördü köpeği.
Gel. Kobra gördü ama köpek çok hızlı kaçtı ya. Aha, köpek orada. Aha. Kim? Bakalım şimdi ne yapacak benim köpekler, merak ediyorum. Şun, hadi. Aslanım benim be. Kobra görmedi bu sefer. Mamba gördü. Şimdi Angel olmuş olsaydı arkadaşlar burada. Angel direkt köpeğin yanında alırdı soluğu. Mamba da Angel'ın peşinden. Kobra da en arkadan yetişirdi. Evet, ne iskeleti buldu yine. Oğlum. Evet, bir arkadaşımız şey demiş. Mümkün olduğunca o ormanlık alana götür demiş. Arkadaşlar mümkün olduğunca e, şu anda yavruları ben gezdirmeye çalışıyorum gerçekten. E, dağa, bayıra gidiyoruz ama buralarda insanlar oluyor. Mantar toplamaya falan geliyorlar. E, köpekler oluyor, bir şeyler oluyor. O yüzden çok da şey yapmıyor. Bakın mamba yine ku- kulakları şey... Mamba yine bir şey gördü mesela. Mamba yine bir şey gördü. Bizim dibimizde mi gördü? Ne gördü? Orada insanlar var. Neyse gitmeyelim. Gel. Mamba buraya gel. Haydi. Gel buraya. İnsanlar var. Her yerden insan çıkıyor arkadaş. Ormana gidiyoruz insan çıkıyor. Dağa çıkıyoruz insan çıkıyor. Delireceğim ya. Vallahi delireceğim ya. Ya tabii bizim tapulu yerimiz değil. <laughs> Ormandayız sonuçta. Herkes çıkabilir de. E tabii doğal olarak arkadaşlar yani şehirden bıkmış insanlar ne yapsınlar? Burada geliyorlar. İşte doğaya, ormana, bilmem nereye. Mantara. Bakın mamba gördü. Mamba bir şey gördü. Biz yine mekanımıza gidelim. <clears throat> Videoları biraz uzun tutayım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Videoları ben genelde on dakikada kesiyorum. Bu sefer biraz uzatalım bari. <clears throat> Birisi şey demiş arkadaşlar. Mamba'nın arka sol ayağında bir sıkıntı var galiba demiş. Ee, var mı bilmiyorum ama çok şükür ben ayaklarda, patilerde e, herhangi bir yamulma bir şey görmüyorum çok şükür. E, atlattılar diyebiliriz herhalde artık beş ayını devirdikten sonra. E, tabii bu saatten sonra da sürekli bağlı tutarsak yine sakıncalı. Sonuçta gelişim sürecinde yavrular. Yine sakıncalı ama Mamba fotojeniksin he. Bizim burada kabuk baklalar var. Bakla ekmiştik biz buraya. Baklalara bir bakayım bakayım nasıllar. Bakın buralardan hep köpekler geçmiş. Baklalar çiçekte. Baklalar çiçek açmış. O tarafa gitmeyin gençler hadi. Oralarda insanlar insanlar var. Haydi. Yavrum. Evet arkadaşlar on beş dakikayı devirdik. Videoyu sonlandıralım. Güzel bir orman gezi orman gezisi yaptık. Yine ufak bir e, köpek karşılaması yaptılar. Gördüler en azından. Mamba bir atak yaptı. Koştu. Kobra'nın da dikkati yerinde aslında. Kobra da tüyleri kabartıyor. Gel. Gel oğlum. Evet, videoyu sonlandıralım. Fikir, öneri ve video isteklerinizi yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Ee, kanalımıza yeni katılan, abone olan, videoları beğenen, beğenmeyen herkese çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle, kalın sağlıcakla.